Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, The Free Admin daha yeni bir sistem paylaştı. Hemen onu direkt paylaşmak istedim sizlerle. Sistem Double Your Money in 24 Hours diyor. Sistem arkadaşlar Crypto Space, bildiğiniz gibi mevduat oluşturuyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum, Tron cüzdanınızı buraya yapıştırıyorsunuz vereceğim linkten. Bir hesap oluşturuyoruz. Hesap oluşturduktan sonra min mesela 100 TRX yatırım tutarı var. Ertesi gün saat 1.30'da mı yaptın abicim yatırımını? Ertesi gün ne oluyor? Ertesi gün sana iki katı olarak geliyor. Bu sistemler riskli sistemlerdir abi. Şimdiden 0.7 BTC giriş olmuş sisteme. The Free Admin'in sistemine genellikle 2-3 gün, 3-4 gün ödeme yapıyor. Biz de ufak bir miktar gireceğiz. Sistemi buradan inceleyebilirsiniz. Ben direkt yeni açıldı diye hemen videosunu çekeyim dedim. Atayım dedim. Çünkü ilk girenler genelde kazanıyorlar. Sistem açılalı yarım saat olmadı. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ufak tutarlarla şansınızı deneyebilirsiniz. Bazen oluyor ki 3-5 gün ödeme yapıyor. 5 günde güzel karlar bırakıyor. Bakalım nasıl karlar bırakacak bize. Sadece yapmanız gereken buraya Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum, Tron herhangi biriyle cüzdanınızı yapıştırın ve deposit yapın. Verdikleri adrese istedikleri tutarı gönderin. İşlem bu kadar arkadaşlar. Başka işlem yapmanıza gerek yok. Videoyu sonlandırıyorum. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere dostlar.